Bu arada Gezi Parkı davasında dört buçuk yıl sonra gelen ağırlaştırılmış müebbet hapis kararı siyasetçilerin de gündemindeydi. İstanbul Adalet Sarayı önünde toplanan grup Osman Kavala kararına tepki gösterdi. C H P'li Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hedef alan açıklamalarına AK Parti'den yanıt gecikmedi.
Tarih önünde Recep Tayyip Erdoğan mahkum olacaktır. Hesap verecektir. Andolsun, andolsun.
Mahkeme kararı açıklanınca H D P'lilerle birlikte adliye önünde açıklama yaptı.
Bugün sonlanan davada hukukun ve adaletin gereği yapılmadı.
Gezi Parkı davasında tutuklu sanık Osman Kavala, Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Diğer yedi sanığa da on sekizer yıl hapis cezası verildi. İşte bu kararın ardından mahkeme salonunda taşkınlık çıkaran C H P ve H D P'liler adliye önünde de tehditler savurdu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı.
Birisi masum insanları, çevreci insanları, aydın insanları mahkum etmeye çalıştı. Gezi özgürdür, Kavala özgürdür. Bugün tutukladığı bütün arkadaşlarımız özgürdür. Tarih önünde Recep Tayyip Erdoğan mahkum olacaktır, hesap verecektir. Andolsun, andolsun.
Özel'in tehditlerine iktidardan tepki gecikmedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ herkesi mahkemenin kararına saygı duymaya davet etti.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, yargıya ve görev yapan hakimlere dil uzatanları, el sallayanları, and içenleri, tehdit eden herkesi kınıyorum. Maalesef bugün pek çok siyasi, siyasi beklentilerine göre kararlarını değerlendiriyor. Dünkü olayda da onu bir kez daha görmüş olduk. Buradan herkesi hukuk devletinin asgari gereklerine saygı duymaya davet ediyorum.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, hiç kimse Cumhurbaşkanımızı tehdit edemez dedi.
Demokratik meşruiyete sahip Cumhurbaşkanına tehdit etmek, Türkiye'yi ve milli iradeyi tehdit etmektir. Milli iradeyi tehdit eden Yassıada zihniyeti ebediyen mahkum olmuştur.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, haddini bil Özgür Özel ifadelerini kullandı.
Haddini bil Özgür Özel, milletimizin oylarıyla seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanımızı hiç kimse tehdit edemez, ettirmeyiz.